Tatil cenneti Bodrum'da boş ev bulmak neredeyse imkansız. Bunun farkında olan kiracılar da aylar öncesinden Pinokyo adlı siteden buldukları daireye peşin ödeme yapmıştı. Ama aynı dairenin otuzdan fazla kişiye kiralandığı ortaya çıktı. Tabii tatil planları suya düştü. iki milyondan fazla para da buhar oldu. İşte Pinokyo sitesindeki o vurgun, o vurgunun ayrıntıları.
Aynı daireyi birkaç kişiye daha kiralamışlar.
Ve hala evime yerleşemedim. Ben de mağdurum.
Kiralama vaadiyle kandırıldılar, yıllık peşin ödeme yaptıkları dairelerine taşınamadılar.
Bodrum'daki o sitede sadece bir daire boştu. O da dolandırıcılara aitti. İddialara göre her gün o ilanı gören birçok kişi o evi görmeye gidiyordu. İşte bu şekilde onlarca kişiye peşin parayla kiralama yapıldı.
altı numaralı daireyi kiraladım. Aynı gün içinde de yıllık ödemesini yaptım.
Kiralama yöntemiyle dolandırıcılık yapıldığı iddia edilen yer Bodrum Ortakent'te bulunan Pinokyo sitesi.
Üç bin liradan yıllık otuz altı bin lira T L'ye anlaşarak anlaştık.
Sitedeki boş daireyi kiralamak isteyenler iddiaya göre dolandırıcıların oyununa geldi ve aylar öncesinden yapılan ödemelere rağmen sözde tuttukları daireye taşınamadı.
dokuz ay önce altı aylık peşinat vererek ev tuttuk. Ancak türlü bahanelerle bizi bugüne kadar oyaladılar ve ev teslim etmediler.
O yüzden de otuz kişi dolandırıldık diye şikayetçi oldu. Kiralık daire vaadiyle yaklaşık iki milyon liralarını dolandırıcılara kaptırdıkları iddia edildi.
Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi'nde benim gibi mağdur olan en az on kişi daha var.
Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında da daireyi kiralayan dört kişi gözaltına alındı.
Beş senedir de orayı düzenli bir şekilde kiraya veriyordum. Hiçbir sorun da çıkmadı. Son e, bir senedir e, bizim kon-, yani daha doğrusu benim kontrat yaptığım insanlara ev teslim edilemedi. otuz kişi benim müşterim değil. Benden şikayetçi olan dört kişi var.